Asılsız ihbarlar pes dedirtti. Acil çağrı merkezleri çalışanları yıl boyunca maruz kaldıkları asılsız ihbarlar nedeniyle sıkıntı yaşadıklarını belirttiler. Şanlıurfa'da bir yıl boyunca beş milyon çağrının yüzde seksen dokuzu asılsız ihbar çıktığı öğrenildi. Urfa'da vaka sayılarında düşüş var mı? Şanlıurfa Sağlık Müdürü Doçent Doktor Emre Erkuş, koronavirüs vakalarında yüzde otuz oranında bir düşüşün yaşandığını belirterek maske, mesafe ve hijyen kurallarına uymaya devam edilmesi gerektiğini söyledi. Yemekler kapıda teslim. Şanlıurfa'da koronavirüs tedbirleri kapsamında sokağa çıkamayan altmış beş yaş üstü ile kronik hastalığı bulunan iki bin yedi yüz aileye günlük sıcak yemek veriliyor. Kolunu makineye kaptıran hastanın eli kurtarıldı. Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görev yapan el cerrahi uzmanı operatör doktor Numan Atılgan başarılı bir operasyona daha imza attı. Kredi kartı ve kredi vaatlerinde taksit sayısı değişti. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu kredi vade sınırları ve kredi kartı taksit sınırlarında bazı değişikliklerde bulundu. Elektrik duasına çıkanlara suç duyurusu. Suruç'ta elektrik duasına çıkan on beş kişi için Dicle Elektrik suç duyurusunda bulundu.